Merhaba sevgili Bir T V izleyicileri. Bugün sizlerle Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün birbirinden özel anılarını ve Yüce Türk milletinin bağımsızlık hikayelerini konuşmak için birlikteyiz. Birçoğunu kendi kitaplarımda da anlattığım bu anıları keyifle izlemenizi diliyorum. Tarih on beş Mart bin dokuz yüz yirmi üç, Mustafa Kemal Paşa Adana'da. Adana tren garında büyük bir coşkuyla karşılanıyor. Herkes Mustafa Kemal'i görmek için büyük bir yarış içinde, ancak arada bir heyet var ki, bir kız grubu var ki simsiyah kıyafetler içinde ve ellerinde bir pankart, üzerinde bizi de kurtarın yazıyor. Bu heyet Hatay'dan gelen, İskenderun'dan gelen kız çocuklarından oluşuyor. Bütün yurt bağımsızlığına ulaşmış ancak Hatay henüz düşman postalları altında beklemeye devam ediyor. Yanlarına gelen heyetle duygusal bir konuşma yapan Mustafa Kemal dokunsanız ağlayacak durumda ve orada tarihe geçen şu sözü söylüyor. kırk asırlık Türk yurdu ecnebi eline bırakılamaz. Daha sonra kendisine ayrılan Suphi Paşa konağına geçerken Mustafa Kemal bu sözlerinin aslında apolitik bir söz olduğunu ancak tamamen doğru olduğunu üstüne basarak vurguluyor. Aradan yıllar geçiyor. Mustafa Kemal bu sefer Ankara'da yanında arkadaşlarıyla beraber Ankara Palası'nın altında yemek yemek için bir araya geliyorlar. Salonda Fransa'nın Suriye'den sorumlu olağanüstü komiseri Poncet de var. Poncet'i gören Mustafa Kemal her zamanki masası yerine masasının salonun orta yerine kurulmasını istiyor. Ana dili gibi Fransızca bilmesine karşılık bu sohbette Poncet'le tamamen Türkçe konuşuyor ve çeviriyi Kazım Dirik Paşa yapıyor. Amacı salondaki herkesin konuşmalara hakim olması. Mustafa Kemal burada Poncet'e şunu söylüyor. Hatay benim şahsi davamdır. Korkarım ki bu meseleyi başka türlü çözmek zorunda kalacağım. Mustafa Kemal'in bu sözleri bir tehdit havasında olduğu için salonda buz gibi bir hava esiyor. Herkes tedirgin, kaşlar çatık. O arada arkadan bir Türk genci bağırıyor. Atatürk korkma, arkanda biz varız. Kılıç Ali bu sahneyi salonun daha da gerginleşeceği ve Mustafa Kemal'in daha da kızacağı şeklinde endişeyle anlatıyor. Ancak Atatürk arkasını dönüyor ve o Türk gencine şu sözleri söylüyor. Biliyorum evladım, o yüzden bu şekilde konuşuyorum.
Milli mücadele sırasında erkekler kadar Türk kadını da Türk ordusuyla beraber mücadelesini vermiştir. İşte o anılardan bir tanesiyle bugün birlikteyiz. Büyük taarruz öncesi yedinci Tümen'in mıntıka alanı içerisinde bir tatbikat yapılıyor ve bu tatbikat içerisinde üç yüz tane kağnı tespit ediliyor. Cevdet Kerim Bey yedinci Tümen'de binbaşı olarak görevli ve üç yüz kağnının toplanmasını emrediyorlar. Ancak gelen kağnıların iki yüz ellisinin başında Türk kadınlarının ve çocuklarının olduğunu görüyorlar. Tümen komutanı burada kadınlarımıza şu soruyu soruyor. Erkekleriniz nerededir? Bu çok çetin ve zorlu bir görevdir. Bu göreve dayanamazsınız, hatta birçoğunuz ölebilirsiniz. Bunun üzerine kadınlar şunu söylüyorlar. Erkeklerimiz görevdedir. Yani askerliktedir. Bu kadar görevde bizim üzerimize düşsün, biz kağnıları çekmeye geldik diyorlar. İşte Türk kadını görevden kaçmayarak kağnılarla büyük taarruzda önemli bir görev üstleniyorlar. Atatürk'ün on dört yıl boyunca yanında görev yapmış aşçısı Mehmet Usta, Mustafa Kemal'in birçok özel anına tanıklık etmiştir. Atatürk çok yemek seçen bir insan değildi. Çok yemeğe düşkün de bir insan değildi. Bazen aparatif bir şeyler atıştırarak geçiştirmeyi seven bir insandı. Büyük nutkuna hazırlandığı dönemlerde odasına kapanır ve uzun bir süre yemek yemezdi. Mehmet Usta bu durumdan endişelenir, ara sıra Mustafa Kemal'i yoklamak için odasına giderdi. Bu durumda genellikle Mustafa Kemal kızar. Şu an çalışıyorum, henüz yemeği hak etmedim, daha sonra gel derdi. Bir gün Mustafa Kemal birden mutfağa girer ve Mehmet Usta'ya şunları söyler. Mehmet Usta, ben dışarıdaki işçilerin soğan ekmeğini bitirdim. Lütfen onlara bir yemek yap ve götür. Mehmet Usta şaşırır. Paşam siz doymamışsınız der. Mustafa Kemal güler ve şunu söyler. Amma da yaptım Mehmet Usta Bey. Soğan ekmek ve zeytinden daha güzel yemek mi olur? İşte bu kadar mütevazi, bu kadar halkın içerisinden ve halk gibi yaşayan bir insandır Mustafa Kemal. O Mehmet Usta aradan yıllar geçer, Mustafa Kemal'in yanında görev yapmaya devam eder. Mustafa Kemal ölüm döşeğindedir. bin dokuz yüz otuz sekiz artık doktorlar da yavaş yavaş umudu kesmeye başlamışlardır. Yiyeceği her yemek öncesinde Mehmet Usta doktorlardan izin almak zorundadır. Çok sıkı bir diyet listesi uygulanmaktadır Mustafa Kemal için. Mustafa Kemal artık her yemek öncesinde Mehmet Usta'yı çağırır, bir şeyler söyler. Mehmet Usta birçoğunu yapamaz. Mustafa Kemal bilir ve Mehmet Usta'ya kızamaz. Bir gün yine Mehmet Usta'yı çağırır. Mehmet Usta'dan yemek ister. Ancak şu notu düşer. Bu işi artık doktorları karıştırma der. Mehmet Usta çıkar. Peki paşam der, çıkar. Ama yine doktorlara sorar. Doktorlar artık umutsuzca ver derler.
Dünya Mustafa Kemal'i Çanakkale Savaşları'nda bin dokuz yüz on beş yılında tanımaya başladı. Çanakkale geçilmezi tüm dünyaya duyuran Türk askeri ve başındaki komutanı Mustafa Kemal'di. Bu savaş şüphesiz insanlık tarihinin en kanlı savaşlarından bir tanesi olarak tarihe geçmişti. İşte o savaşta Mustafa Kemal büyük bir komutan olarak herkese kendini tanıtmıştı. Ve bu savaşın üzerinden on dokuz yıl geçtikten sonra yıl bin dokuz yüz otuz dört Mustafa Kemal on sekiz Mart Çanakkale Şehitlerini Anma Günü'nde dönemin İçişleri Bakanı Şükrü Kaya ile beraber bir konuşma hazırlarlar. Atatürk özellikle Şükrü Kaya'dan Anzak askerlerini ve annelerini de anmasını, onlara da selam yollamasını ve barış mesajları vermesini ister. Ancak Şükrü Kaya bu konuda tereddüt eder ve paşam bunu yapsanız yapsanız siz yaparsınız der. Ve işte orada Mustafa Kemal o tarihe geçen barış dolu konuşma metnini hazırlar. Ve Şükrü Kaya Mustafa Kemal adına o mesajı okur. Ne diyordu o mesajda? Bu memleketin topraklarında kanlarını döken kahramanlar. Burada dost bir vatanın toprağındasınız, huzur ve sükûn içinde uyuyorsunuz. Sizler Mehmetçiklerle yan yana koyun koyunasınız. Uzak diyarlardan evlatlarını harbe gönderen analar. Evlatlarınız bizim bağrımızdadır. Huzur içindedirler ve rahat rahat uyumaktadırlar. Onlar bu topraklarda canlarını verdikten sonra artık bizim evlatlarımız olmuşlardır. İşte bu mesaj o kadar büyük bir barış mesajıdır ki ardından bir Anzak annesinden, Avustralya ve Yeni Zelanda ordularının bir erinin annesinden bir mesaj gelir. O mesaj aynen şöyledir. Gelibolu topraklarında yitirdiğimiz evlatlarımızın acısını Ali Cenap yani yüce gönüllü sözleriniz hafifletti. Gözyaşlarımız bir nebze olsun dindi. Bir ana olarak bana bir teselli bahşetti. Artık bizler de size ata demek istiyoruz. Çünkü yavrularımızın mezarı başına söylemiş olduğunuz sözler ancak bir öz babanın sözleri kadar yüce ve ilahi. İşte Atatürk savaştan çok barışın kahramanı olmayı becerebilmiş dünyadaki tek komutandı. Onun kurduğu barış köprüleri hala devam ediyor ve asla yıkılmayacak. Tarih yirmi Aralık bin dokuz yüz otuz. Mustafa Kemal yurt gezisi kapsamında Edirne'ye gidiyor. Edirne için tarihi bir gün ve dönemin valisi e, valilikte çalışan Sabri Bey'in yanına çağırır ve şunu söyler. Yarın Mustafa Kemal Paşa şehrimize geliyor. Sen ve Derviş Ağa Mustafa Kemal'e hizmetle görevlisiniz. Sabri Bey çok heyecanlanır ve valilikte odacı olarak görev yapan Derviş Ağa'ya hemen giderek durumu haberdar eder. Derviş Ağa'da da bir heyecan başlar.
Ertesi gün Mustafa Kemal geldiğinde Derviş Ağa ve Sabri karşılama salonu içerisindedir. Konuşmaların içerisinde Mustafa Kemal'in gözü sürekli Derviş Ağa'ya takılır, göz göze gelirler. Derviş Ağa heyecanlanır ve bir ara Atatürk'ün yaveri gelerek Derviş Ağa'nın kulağına Mustafa Kemal seni yanına çağırıyor der. Derviş Ağa heyecanlanır, gider, buyurun paşam der ve Atatürk şunu sorar. Sen Filistin cephesindeki asker derviş değil misin der. Derviş Ağa şaşırır, evet paşam o benim der. Mustafa Kemal mutlu olur, ayağa kalkar, Derviş Ağa'ya sarılır, öper ve, ve onu kucaklar. İşte Atatürk Filistin cephesinde genç bir komutanken bile yanındaki askerini unutmamış, yıllar sonra bir reis-i cumhur olarak Derviş Ağa'yı hatırlamış ve onu kucaklamıştır. Mustafa Kemal askerlerine bu derecede bağlı ve onları asla unutmayan bir komutandı.
Büyük Türk milleti on beş yıldan beri muvaffakiyet vaat eden çok sözlerimi işittim. Bahtiyarım ki bu sözlerimin hiçbirinde milletimin hakkındaki itimadını sarsacak bir isabetsizliğe uğramadım. Bugün aynı inan ve katiyetle söylüyorum ki ülkeye tam bir bütünlükle yürümekte olan Türk milletinin büyük millet olduğunu bütün medeni alem az zamanda bir kere daha tanıyacaktır. Asla şüphem yoktur ki Türklüğün unutulmuş büyük medeni vasfı ve büyük medeni kabiliyeti bundan sonraki inkişafıyla Ati'nin yüksek medeniyet ufkundan yeni bir güneş gibi doğacaktır. Türk milleti ebediyete akıp giden her on senede bu büyük millet bayramı daha büyük şereflerle, saadetlerle, huzur ve refah içinde kutlamanı gönülden dilerim. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Sevgili Bir T V izleyicileri, bugün sizlerle kendi kitaplarımdan Mustafa Kemal'in ve Yüce Türk Milleti'nin az duyduğunuz anılarından birkaçını anlattım. Bir başka programda bunlara devam edeceğiz. Şimdilik Atatürk'le kalın, sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.